Ali Kerem ve Poyraz ikilisi. Orta sahada Kaan, Poyraz ve Efe. Ofansif olarak Berkay ve forvette de Yiğit Ali görev yapıyor. Dudullu Spor'da ise Ömer, Yusuf, Buğra, Arif, Kayra, Umut, Zeyn ve Talha görev yapıyorlar. Her iki takıma da şimdiden başarılar diliyoruz. Umarım sakatsızlık, bol centilmenlik gösterilen bir maç olur. Evet. Etkili çıkan isim Dudullu. Ancak orada bir anlaşmazlık oluyor. Ve out. Kaleci Ömer. Arkadaşı Ali Kerem'e. Ali Kerem. Baktı Poyraz'a ama geçiremedi. Evet, taç. Kaan topun başında. İçeri doğru gönderdi ancak Berkay alamadı derken Dudullu Spor bir kontra atağa çıkıyor. Bir anlaşmazlık. Kaan. Evet, Yiğit Ali. Bıraktı Kaan'a. Yetişebilecek mi Kaan? Derken top taca çıkıyor. Dudullu Spor kullanıyor. Dudullu Spor'dan etkili bir atak izleyebilecek miyiz? Derken Poyraz Efe orada müdahale ediyor ve top taca çıkıyor. Kaan, Yiğit Ali'ye. Evet sayın seyirciler, hepinize mutlu sabahlar diliyorum. Spor Eğitim Atletik'le Dudullu Spor karşılaşmasını izliyoruz. Hakemimizin düdüğüyle maç başladı.
Evet, spor eğitimde kalede Ömer, defansta Ali Kerem ve Poyraz ikilisi, orta sahada Kaan, Poyraz ve Efe, ofansif olarak Berkay ve forvette de Yiğit Ali görev yapıyor. Dudullu Spor'da ise Ömer, Yusuf, Buğra, Arif, Kayra, Umut, Zeyn ve Talha görev yapıyorlar. Her iki takıma da şimdiden başarılar diliyoruz. Umarım sakatsızlık, bol centilmenlik gösterilen bir maç olur. Evet. Etkili çıkan isim Dudullu. Ancak orada bir anlaşmazlık oluyor ve out. Kaleci Ömer. Arkadaşı Ali Kerem'e. Ali Kerem. Baktı Poyraz'a ama geçiremedi. Evet, taç. Kaan topun başında. İçeri doğru gönderdi ancak Berkay alamadı derken Dudullu Spor bir kontra atağa çıkıyor. Bir anlaşmazlık. Kaan. Evet, Yiğit Ali. Bıraktı Kaan'a. Yetişebilecek mi Kaan? Derken top taca çıkıyor. Dudullu Spor kullanıyor. Dudullu Spor'dan etkili bir atak izleyebilecek miyiz? Derken Poyraz Efe orada müdahale ediyor ve top taca çıkıyor. Kaan, Yiğit Ali'ye. Karar korner.
Kayra, Kayra. Yandan oğlum. Sana ye dedim ama.
Bir orta. Arkadaşlar eğitim atağa çıkıyor. Ancak aralarında bir anlaşmazlık yaşandı. E, top Dudullu Spor'a geçti. Spor eğitim adeta Dudullu'nun bir hatasını gözlüyor.
İçeri içeri kaç.
Evet, şık paslaşmalarla ilerliyor Dudullu Spor. Evet. Bu sefer atak sırası Spor eğitimde. Yiğit Ali yetişebilecek mi? Yiğit Ali baskıyı sürdürüyor ancak kaleci izin vermedi. Evet, bir hata. Poyraz. Evet, Kaan adeta yolları kapattı. Kimseyi geçirmiyor diyebiliriz sayın seyirciler. Evet. Elle müdahale. Topun gerisinde Berkay. Poyraz geçiyor. Poyraz doğrudan kaleye mi vurmayı tercih edecek yoksa arkadaşlarına pas mı verecek? Bakıyor kale sever orada. Poyraz bir vuruş bıraktı arkadaşına. Kaan. Orada bir anlaşmazlık. Evet, Dudullu iyi çıktı. Bir pas ancak top geçmedi tam olarak. Kaleci Ömer bıraktı arkadaşı Poyraz'a. Poyraz uzun oynadı. Derken evet, top Dudullu oyuncuların önünde kaldı. Evet, Yiğit Ali. Baktı Kaan'a, top geçmedi. Top tekrar Dudullu'da. Bıraktı sola. Yetişebilecek mi arkadaşı Dudullu? Evet. Koştu ama nafile. Top dışarı çıkıyor. Taç. Berkay.